Yeni katılacağım ama yeni katılmadım. Bir sürü kez video çektim falan filan bir şeyler yaptım. Ee, ama geri sildim ve şimdi de oyun böyle kanalı yapmak istedim. Sizinle beraber bir sürü oyunlar oynayacağız. Şu an biraz hasta olduğum için sesim biraz garip gelebilir. O zaman başlayalım. İlk öncelikle şuradan şeylerimize bakalım ne var ne yok diye. Buradan ee, bakın yeni şeyler gelmiş bir sürü. Ben bunu seçtim. Bunlar var karakter olarak. Normalde <coughs> benim bir sürü daha vardı böyle yok. Benim daha bir sürü falan vardı. Bunlardan bin tane vardı ama güncelleme gelince niyeyse bütün karakterlerim yani gitti arkadaşlar. <coughs> Mesela şu bende vardı ama güncelleme gelince bu gitti. Bir sürü vardı ama şimdi güncelleme yine geldiği için e, yine başka karakterler gelmiş. Şuna bakın. Evet. O zaman dur şuradan bir yine. Ha, hediye geldi. Hadi bakalım bu sefer bununla şey yapalım. Şuraya da hemen bakıp başlayalım. Var. Ha, hep de bu çıkıyor. yüz seksen beş tane şeyim var. Ne gerek ki yani, ne gerekiyor ki zaten. Neyse şimdi baş şuraya da son kez bakayım. bin lira verdi. Oh, bugün bayram ediyoruz. beş tane e, şey, üç tane önde başlama, bir de böyle bir şey. Hmm. Başlıyorum artık. Basınca daha da hızlanıyoruz. Şuna bak arkadaşlar nasıl hızlandı. Hoppala, bakın ne kadar hızlandık hemencecik. Ona basınca çok hızlanıyoruz böyle. Ve bende de bir sürü var ondan. Allah Allah. Ay ay. Hemen de çarptım ya. O kadar hızlandı ki bir an. Şaşırdım yani. Hemen şunları alalım. Şu an başka da bir şey yok zaten. Şuradan ne varmış?
Bir sürü de madalya aldım ama bakın şuradaki şu kısımdaki yıldız, ay şu kısımdaki yıldız hiç büyümüyor arkadaşlar. Yanmamaya gayret edeceğim. Bakın şimdi hop. Evet, burada direkt uçuyorsunuz. Şu an bayağı rekor. Hep de bu ayakkabıyı alıyorum. Niyeyse artık. Şu ayakkabıyı çok fazla sevmiyorum. Çünkü bu beni öldürüyor. Arkadaşlar bu ayakkabı beni öldürüyor. Ay biraz donuyor. Neyse bu. Ay Allah. Yanlışlıkla oradan gittim. Ne yapayım? Korkuyorum. Hop. Arkadaşlar ben de birazcık salaklık gelmiş herhalde. Neyse devam ediyorum. Ne var? O şey var. Boş verin. Evet, başladım. Bu kısımları birazcık hızlandıralım. Videomun sonuna geliyoruz. Evet, o zaman hemen şunları da açıp videoyu sonlandıralım. Evet, buradan da şunu açayım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.